Sorusu diğer tüm sorulara ağır basıyor.
Biz maçımıza devam edelim.
Alırlarsa kupayı garantileyecek. Messi!
Ah Messi.
Harika bir pas. Bulmayı başardı. Büyük şans. Mbappe.
Ay.
Bitirebilecek mi?
Oo.
Taraf olmak istemiyor. Şutu gönderdi.
Ay.
Kısa mesafeli oynuyor. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo kaleyi deneyecek. Ve topu alır.
Oo, gol.
Morallerin daha derinden
Ve şut geliyor.
etkiliyor.
Mbappe.
Ay, Mbappe sen ne yap?
Tek kısa oynamayı seçtiler. Geri yolladı. Şansını deneyecek.
Oo, çarpan top.
Topu ağlar. İlerlemeye devam. Foden.
Foden sen miydin ya?
Kale vurdu, gönderdi.
Of.
Gol!
Buna saygı göster.
Adına yapılıyor.
İşte Cristiano Ronaldo. Ve gol! İhtişam, gösteriş. Aymetov. Mükemmel. Aliui.
Oo.
Tuf Barası. Güzel vurdu. Olise. Ne şut deniyor. Top ağlar. Boş kaldı. Seçenekleri değerlendiriyor. Ve şut geldi. Topu ağlarla buluşturuyor.